Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Bugün çok felaket bir korku oyunu oynayacağız demek isterdim. Ama daha oyunu yeni açtım. Şu kısmı gördüğüm zaman diyorum ki iğrenç bir oyun geliyor diyorum. Bakalım ön yargılarımı kırabilecek mi bu oyun? Ben kıramayacağını düşünüyorum. Yandaki butona tıklayarak kanalıma abone olabilir ve beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunun ön yargılarını kıramayacağına evvel konuşamadım yine. Oyuna geçelim. Oh story. What the fuck, Slender. Slender'a girelim abi. Slender. Slender. Ne oldu lan? Abi bu bildiğin Slenderman değil mi oyun? Slenderman oyunu değil mi? Slenderman. Abi nereye gidiyoruz şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Kapkaranlık arazi, saldılar bizi. Aralardan, ağaçların arasına giriyor. Bütün ağaçları ya oyunu yapanlar ya nasıl yapmış biliyor musunuz? Copy paste abi. Basmışlar ağacı da basmışlar ağacı. Aha! Ne buldu? What the hell? Lan okunmuyor. Don't look. Oğlum don't look deme bak, direkt bakarım he. Arkadaşlar biz hayaletiz. Woohoo! İçinden geçebiliyoruz. Neyse. O da güzel. Aha dağa çıkıyorum. Nereye gidiyorum lan? Neyse abi. Şarjım bitiyor. Şöyle karanlıkta gidelim. Karanlığın dağa. Abi. Oğlum bak beni arkadan bir şey takip etmesin ha. Bak bu iğrenç ötesi oyunda bile korkarım. Arkamdan bir şey gelmesin. Aa müzikler de değişik he. Böyle bizi farklı bir atmosferin içine sokuyorsan. Ananı. Oğlum bu ne? Böyle bir orman olabilir mi ya? Kendinizi bu ormanda hayal etsenize. Sizi buraya saldım. Ben saldım yani. Arkanızdan da bir şey geliyor abi. Sizi öldürecek, yiyecek falan. Ya bak kafamı bir anda çevirince ağaçlara değişik şeyler hissediyorum bak. <laughs> Hissediyorum. Ağaçlara değişik duygular besliyorum. Alo.
Evet abi. Ebeni bu ne be? Ne oluyor oğlum? Burada daha değişik ağaçlar buldum. Kaybolan ve beliren bir anda kayboluyor ağaçlar. Çıkıyor. Ne psycho iş yaptınız ya. Ben gidiyorum abi. Ah. Aha. İşte abi ya, evi bulduk. Ev bulduk bir tane. Bana seversen ne yazdın okuyamıyorum. Always watches no eyes. Her zaman izler diyor göğ. Ananı Oo! Abi şerefsiz. Oğlum vallahi korktum lan. Aa! Şerefsizler. Şerefsizler korkalım diye bu dandik oyunda bir anda karşımıza diktiler şu manyağı. Abi manyak mısınız? Tavern Mercy'ye giriyorum ben ya. Şurada takılalım biraz da. Farklı bir map. Elimize verdiler odunu. Hüsnü ver odunu. Usta ver odunu. Arka sokaklar. Lan nasıl bir yerde gidiyorum ben? What the hell? Abi. Abi gittiğim yer var ya. Çölde gidiyorum galiba. Bu ne? Gece çölde gidiyorum. What the fuck yani? Çok psycho. Ana. Aa bak. Sesler geliyor. Yalnız yani hipnoz oluyorum he. Hipnoz olacağım, bayılacağım. Bu ne böyle? Abi ver alevi, ver alevi, ver ver ver. Nereye geldi? Sol sağ mı? Sağdan gidiyorum. Ama ne? Abi bayılacağım. Abi bayılacağım, başım döndü. Bu nasıl bir oyun? Yapacağınız oyuna da size de ya. Ağaçlı maaşlı daha iyiydi ya. Abi başım döndü. Aa, oyun oynarken başım döndü ya. Nasıl bir oyun oğlum bu? Bir oyun oynarken neden başın döner ki? Tövbe tövbe. Kardeşim ne yaptınız? Nasıl oyun yaptınız? What the hell aga?
Alo. Bu farklı bir oyun lan. Oğlum gidiyoruz gidiyoruz hiçbir şey anlamadım ben ha. Yanlışlıkla yapmışlar galiba bu oyunu. Muhtemelen öyle bir şey olmuş. Çünkü hiçbir şey anlamadım. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Allah Allah. Git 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 bir şey olmasın. Git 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 bir şey olmasın. Subhanallah. Ben birazdan bayılmazsam hiçbir şey demiyorum abi. Bu nasıl bir oyun oğlum, hipnoz ediyor. Abi. Oha, başa geldim. Başa geldim abi. Böyle oyunun da ağzına. Yani bu nasıl bir oyundur? Çık ya. Çık şu oyundan. Çık şu oyundan. Çıkamıyoruz mu? Escape'de çıkmada koymamışlar. İlla oynayacağız. Oğlum bayılacağım ama nasıl psikoloji değişik hissettiriyor. Dümdüz gidiyoruz. Yandaki salak şeyler gözümü değiştiriyor. Bir şeyler yapıyor bana. Nasıl bir yol yapmışsınız lan? Bu nasıl yol tasarımı? Aha. Alo. Git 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 git. Yol bitsin abi. Bu ne? Abi gerçekten bu oyunu oynayıp da böyle psikolojisi bozulmayan insan var mıdır? Bu ne ki? Bu oyunun amacını anladım herhalde. Ne yapıyoruz? Böyle böyle bizim... Ananı arkada artık bir şeyler görmeye başladım ya. Ürktüm bak. Kendim bir şeyler hayal ediyorum. Ne? Alo. Ya yine başa geldim. Yapacağınız oyunu da ya. Aga ben bu oyundan çıkarım. Bu ne ya? Bilinmeyen uzaylı bölümüne geçiyorum ben. Alien Unknown. Güç %100. %100. Enerji var. Kamerayı aç. Ha.
Ben nasıl yürüyeceğim ki? Aa. Oğlum yürüme koymadınız mı bu bölüme? Seslere bak. Lan beni götürün ileri. Aa. Güç azalıyor sürekli. Ben hareket edemiyorum. Ben niye burada kaldım ya? Ananı sikeyim! Ay ananı ben senin şerefsiz it. İt köpek, adi şerefsizler. Yapacağınız korku oyununun da, sizin de, ebenizin de. Ulan bir anda yaratık mı çıkar be ya? Abi bak, tuş fonksiyonlarını kilitlemişler, tamam mı? Ne yürüyebiliyoruz, ne şey yapabiliyoruz. Ben de öyle bekliyorum böyle yani bir şey olacak diye falan bekliyorum. Süre azalırken bir anda manyak yaratık atlıyor falan yapıyor, korkutuyor. Böyle bu korku oyunun şeyinden vazgeçin ya. Böyle adam mı korkutur? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. İyi günler.